Hey maşallah sana. Seni yaradana kurban.
Halacığım, güzelim.
Aman abi ya Allah. Ayaklarına
Allah'ım esirgesin.
Seni yaradana kurban.
Beren. Ay kurbanım.
Ayaklarını ört geçirmesin. Ayaklarını ört. Hey maşallah seni yaradana kurban. Arabaya götür Fatih. Hadi güle git.
Aldılar.
Vay kuzuma maşallah.
Kızım.
Sevgisini kucağına ver.
Nerede?
Gel halacığım, gel bebeğim.
Abla direkt ambulans. Abi direkt ambulans.
Şey yapmayın ambulans.
Hatay'da beş kişilik bir aileye müdahale ettik. Bu binada hepsini sağ salim çıkarttık. Tabii on dokuz yaşında kızımızın olay yerine kadar bizimle konuşması vardı. Konuştuktan sonra oraya götürdüğümüzde yüz on ikiye teslim ettiğimizde kalbi duruktu. Çalıştırdılar. Kalp masajını yaptılar. Sağlıklı vaziyette ambulansa bindirdik. Ambulansdan hastaneye sevk edildi. Yolda kalbi duruyor. Tekrar çalıştırıyor. O vaziyette Atatürk Hastanesi'ne sevk ediliyor Hatay'ın. Orada çocuğa hastaneden sonra çocuğa ulaşılamıyor. Şimdi tek ben değilim. Şimdi jandarmanın şeyiyle beraber, askeriyle beraber, korucusuyla beraber, onlar da on bir kişilik bir ekiptik. Biz de beş kişilik bir ekiptik. Bizim ekibin bir kısmı kardeşleriyle babasına müdahale etti. Ben de korucu arkadaşlarına, annesine müdahale ettik. Hepsini sağ salim oradan çıkarttık. Abi çocuğun sağlıklı mı, ölü mü, diri mi, yani ne ölüsüne kavuşabildik ne dirisine. Ben gece gündüz uyku durağı kaybettim. Uyuyamıyorum. Yani psikolojikman çöktüm ben. Niye çöktüm diyeyim? Ya sağlam çıkarttığımız bir çocuk piyasada yok. O yüzden çocuğumuzun sağ salim veyahut da ölüsünü, cenazesini almak istiyoruz. Ya dirisini ya ölüsünü. En azından öldüyse bir mezarı belli olsun. Öldü diyeceğiz. Umudumuz o şekilde. Ölmediyse de sağlamsa da en azından yaşıyor diye de bir umut bağlamak istiyoruz. Enkazdayken çıkarttığımızda bizimle gayet muntazam şekilde konuşuyordu. İsmini sorduk, ismine cevap verdi. Ne iş yapıyor falan derken her şeyine bize çok güzel konuştu. Olay yerine vardığımızda orada işte panik atak da var bu kız çocuğumuzda. Bir de hastane fobisi var. Hastaneye gittiği zaman sıkıntı yaşıyor. Panik ataktan dolayı kalbi biraz hızlı çalışınca nabız düştü. Öldü direkten kimse gitmedi herhalde. Bir ambulans durdurduk biz, özel bir ambulans. Ondan müdahale etti, kalbini çalıştırdı. Hastanede sağlıklı vaziyette teslim ettik. Ama bundan sonrasını bulamıyoruz. Ben niye istiyorum? Sağa çıkarttığım çocuğun nerede olduğunu biliyorum, vicdanını rahatsız. O yüzden vicdanından rahat uyumak için ölü ya da dirisini bulmak istiyoruz. Hocam biz şimdi oraya vardığımızda, sesi duyduğumuzda vardık müdahale yerine.
Annesi çok dar bir yerdeydi. Mesafesi çok dardı. Ben normalde dar alana girmeme hobim var. O gün Rabbi Teala bana güç kuvvet verdi. Çok dar yere sırtımızın üstünde girdik. Orada kombiyi kurtardık. Sandalyenin bacaklarını kestik. O şekilde içeriye girdik. Allah Teala tarafından işte zemin altı boş olduğu için annesi orada biraz nefes alıyordu. Hatta annesinin başucuna elbiselerden yastık yaptık. Parmaklarını oradan kurtardık annesinin. Ki benim dar alana girme sıkıntım olduğu için o an için Allah-u Teala bana bir sabır verdi. Annesini öyle bir şeyden çıkarttık. Bir mucize olarak çıkarttık biz orada. Kombiyi söktük, şey çıkarttık, sandalyenin bacaklarını kestik. O şekilde dar yerden çıkarttık. Yani normalde o yerden bir insanın çıkması imkansız yani. İkinci kat direkt birinci katın üzerinde, birinci kattan çıkartıyoruz yani. Çok dar bir alandı. Beş kişilik aileyi sağ salim çıkarttık ama tek sorunumuz ki Sude'leri sağ salim veyahut da ölü olarak bulmak istiyoruz. Sude'de merdiven boşluğunda dar alanda üzerinde dolap vardı. Dolaba devindiğimiz zaman abi üzerinde dolap geliyordu. Dolabı buraya destek tahta koyduk. Dolabı kıraraktan müdahale ettik. Oradan çocuğu salim, sağ salim çıkarttık. Hiçbir şeysi yok. Ne kolunda, ne bacağında, ne bir yerinde yara dahi yok. O şekilde. Babası da merdiven boşluğu öbür binada, öbür salonda, onun da ayağına kolun düşüyor. Onun da sadece parmağı kesildi. Hiçbir onun sağ başka bir sıkıntı yok. Hepsini sağ salim çıkarttık ama çocuğumla uğraşamıyoruz.